Ve şimdi neredeyse tüm dünyaya alarmı geçiren maymun çiçeği salgınına bakacağız. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde bulunan Afrika Araştırmacısı Fırat Karaboğa konuğumuz. Hoş geldiniz Habertürk'e.
İyi akşamlar Nur Hanım, teşekkürler.
Sağ olun.
Hastalığın hikayesi, hastalığın hikayesi,
En çok onu merak ediyoruz. Evet, gerçekten nereden çıktı ve nasıl başladı bu?
hastalığın hikayesi aslında bin dokuz yüz yetmiş yılına dayanıyor. bin dokuz yüz yetmiş yılında ilk insanda, insanda ilk vaka bin dokuz yüz yetmiş yılında tespit ediliyor. dokuz yaşındaki bir çocukta başkent Kinshasa'ya yaklaşık iki bin kilometre uzaklıktaki Basankusu eyaletinde tespit ediliyor. Şu anki durumsa on beş Ağustos Perşembe günü ülkenin Sağlık Bakanı Roger Kamba bir açıklama yaptı bu durumla ilgili ve durumun kombinatlardan, yani bulaşa sahip insanlardan sıvı yoluyla, sıvı insan sıvısı yoluyla, yakın temas yoluyla ve aynı şekilde kontamine olmuş hayvanlardan bulaştığını belirtti ve ülke içerisinde şu an on beş bin altı yüz altmış dört vaka tespit ettiklerini, beş yüz kırk sekiz ölüm tespit ettiklerini maymun çiçeğinden dolayı belirtti Roger Kamba.
Hı hı.
Bununla beraber koronavirüsle farkını anlatıp, koronavirüsle arasındaki farkları anlatıp insanların en azından koronadaki gibi paniğe kapılmaması açısından, ki bunlar virüsün koronavirüs gibi havada yayılmaması, havada asılı kalmaması ve kuluçka dönemindeyken bulaşın olmaması şeklinde insanların koronavirüs paniğine kapılmaması için açıklamalar yaptı.
Hı hı.
Bununla beraber şu ana kadar başkent Kinshasa'da yoktu bu vaka, bu hastalıklar. Ancak altı vaka tespit ettiğini, Kinshasa'da altı vaka tespit edildiğini belirtti ve önlemler konusunda bir açıklama yaptı. Yapılan önlemlerde de çok yakın bir zamanda aşılama kampanyasının başlayacağını, enfekte kişilerin bakım ve tedavilerinin devletçe karşılanacağını ve sınırlarda bir kontrole tekrar başlayacağını ve bunun yanında uluslararası kuruluşlara çağrı yapılacağı yönünde açıklaması oldu Ülke Sağlık Bakanı Roger Kamba'nın.
Peki Sayın Karaboğa, ülkede ne tür önlemler alınıyor? Baştan bu yana neler yapıldı? Şimdiki süreçte farklı olarak neler yapılıyor?
Ee, öncelikle bu hastalık e, Afrika'da yaklaşık on yedi ülkede bulunmakta ve on yedi ülkede ekvatoral kuşaklara yakın, ama Demokratik Kongo'daki önlemler bu hastalığın ilk yayılmaya başladığı, ilk çıktığı yerler olan yine ekvator bölgesi, Goma bölgesindeki kısmi karantinalarla devam etti. Ee, şu an e, çiçek aşısı varyantları, az önce haberde geçtiğiniz üzere aşılama kampanyaları şu an şimdiden başladı. E, yoğun olan yerlerde. E, Sağlık Bakanlığı sık sık hijyen kurallarına, yakın temastan kaçınılması yönünde uyarılara e, ve test yakında test zorunluluklarının tekrar geleceği yönünde e, uyarılarla bu hastalığın e, önlemeye çalışıyor.
Hı hı. Peki Kongo'da günlük hayat nasıl etkilendi bu durumdan?
Şu an için dediğim gibi örneğin biz başkent Kinshasa'dayız. E, bu hastalık Demokratik Kongo malumunuz çok büyük bir ülke ve hastalığın e, çok fazla görüldüğü yerler buradan yaklaşık iki bin üç bin kilometre uzaklıkta olabiliyor, e, karayoluyla vesaire. E, şu an Kinshasa'yı günlük hayatı etkileyen bir durum söz konusu değil, ancak vakaların çok olduğu yerlerde test zorunlulukları, kısmi kısıtlamalar mevcut durumda şu an.
Peki Fırat Karaboğa, teşekkür ediyorum de aktardığınız detaylar için.
İyi akşamlar.